Biz Albert'ta hastaların kronik hastalığı öğrenmesine, o kronik hastalığın gerektirdiği tedavi uyumunu yakalamasına yardımcı oluyoruz. Hastaları yalnız bırakmıyoruz. Onların ilaç yönetiminde, tedavi yönetiminde, hasta eğitiminde, doktoruyla olan bağının güçlendirilmesinde onlara destek oluyoruz. Albert adında bir sağlık asistanımız var. Hastalar kafasındaki soruları Albert'a sorabiliyor, cevaplarını alabiliyor. Şu ana kadar 150 binden fazla hastaya ulaştık. Dünyanın en büyük 10 ilaç şirketinin 8'iyle beraber çalışıyoruz. Recai Serdar Gemici İzmir'de 1990 yılında doğdu. Babam bankada çalışıyordu, annem ev hanımıydı. İlköğretimi İzmir'de okuduktan sonra askeri okullara girdim. Heybeliada'da Deniz Lisesi'nde okudum. Sonrasında Deniz Harp Okulu'nda okudum. Ve Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'ni bitirdim. Üniversiteden 2014'te mezun oldum. 1,5 senelik bir ilaç sektörü tecrübem oldu. Kariyerimin başlangıcında çalıştığım ilaç şirketiyle beraber aslında bir sağlık ekonomisini de tanıma fırsatım oldu. Hem ne kadar kompleks olduğunu, aslında burada büyük bir fırsat olduğunu ve doğru yönetildiğinde bu ekonomi hastaların da bundan daha çok fayda görebileceği, doğru modeller kurulduğunda her paydaşın kazanacağı bir sistem yaratabileceğini gördüm. Bu beni oldukça heyecanlandırdı. Sonrasında Siemens'e katıldım. Siemens'te çok şey öğrendim. Hem üst yönetimle beraber yakından çalıştım hem de şirketin genel gidişatına, vizyonu doğrultusunda büyük projeler yapmak bana çok şey öğretti. Şu anki Albert Health'in hatta hani şirket kültüründen stratejisine kadar uyguladığımız birçok şey aslında bize Siemens'ten miras diyebilirim. Siemens'te 4 yıl çalıştım. Yani tabii ki iyi bir maaşımız, arabamız, konforlu bir hayatımız vardı. O konforlu hayatı bırakmak hiç kolay değil. Ama hep aklımda olan bir konu olduğu için uzun zamandır bu konuda düşündüğüm, üniversiteden beri bir girişimci diyebilirim. Nasıl kurumsal hayatta başarılı olduysam startup hayatında da başarılı olacağımı düşünüyordum. Çevremdekiler de sağ olsunlar bu konuda bana oldukça destek oldular. Albert Health'i biz 3 eski Siemens çalışan olarak kurduk. Serhat Uzun ve Ensar Güneşdoğdu ile birlikte 2018 yılında kurduk. Elimizdeki teknolojiyi kullandık, problemi tespit ettik. Ekibimiz güçlüydü, birbirini tamamlayan bir ekip vardı. Bu Voltran'ı oluşturup aksiyona geçtik. Şunu fark ettik ki yani kronik hastalar tedavilerini doğru yönetmiyorlar. İlaçlarını doğru zamanda almıyorlar, doğru beslenmiyorlar, doğru egzersizleri yapmıyorlar. Ve üç kurucu ortak olarak üçümüzün de bu sağlık konusuna bir ilgisi vardı. Ben daha öncesinde ilaç şirketinde çalışmıştım. Diğer ortağımın aile işi eczacılıktı. Bu sebeple bu ortak problemi hep kendi aramızda konuşuyorduk. Bir yandan da Siemens'te son yaptığımız ortak projelerden biri de ses teknolojisi üzerineydi. Dolayısıyla oradan doğal dil işleme teknolojisine bir heyecanımız vardı. Dedik ki yani bu teknolojiyi kullanarak bu insanlara biz yardımcı olabiliriz. Fırsat kapıyı çaldığında da aksiyona geçtik. Nasıl bir ihtiyaçtan ortaya çıktı? Bugün baktığınız zaman bir kronik hasta doktordan teşhis aldığı zaman sadece 5 dakika bir muayene süresinden sonra o hastalıkla baş başa kalıyor ve büyük bir yaşam tarzı değişikliğine hiç hazır değil. Biz Albert'ta hastaların kronik hastalığı öğrenmesine, o kronik hastalığın gerektirdiği tedavi uyumunu yakalamasına yardımcı oluyoruz. Hastaları yalnız bırakmıyoruz. Onların ilaç yönetiminde, tedavi yönetiminde, hasta eğitiminde, doktoruyla olan bağının güçlendirilmesinde onlara destek oluyoruz. Albert adında bir sağlık asistanımız var. Hastalar kafasındaki soruları Albert'a sorabiliyor, cevaplarını alabiliyor.
Albert olarak ses işleme ve dil işleme teknolojisiyle beraber yapay zekayı en iyi şekilde kullanmayı hedefliyoruz. Hastaların sorularını anlayıp Albert doğru cevapları onlara sunuyor. Hem bir linguist artı medikal ekibimiz artı AI engineer'larımızla beraber sürekli eğittiğimiz bir dil modeli var uygulamamızın içerisinde. Bu dil modeliyle beraber aslında bu doğru experience'ı hastalara sunuyoruz. ChatGPT'nin de şu an çok gündemde olduğu bir günde özellikle doğal dil işleme teknolojisi çok popüler oldu. Biz de bu şekilde en hastalık spesifik dil modelleriyle beraber, medikal valide olmuş bilgiyle beraber bu hizmeti hastalara sunuyoruz. Örneğin hasta uygulamayı indirdi. Uygulamadan ilaçlarını takip edebiliyor. Tüm bildirimlerini sesli alıyor. İlacını içme vaktin geldi şeklinde evde konuşan bir uygulama olduğunu hayal edin. Özellikle yaşça büyük hastalar için etkileşimi yükselten bir faktör. Ölçümlerini takip edebiliyor. Tansiyonunu, kan şekerini ve benzerini. Dokümanlarını burada yükleyebiliyor. Bunu bir sağlık karnesi gibi kullanabiliyor. Yine uygulama içerisinden o hastalıkla ilgili videolar izleyebiliyor, makaleler okuyabiliyor. İhtiyacı olduğunda sağlık profesyoneliyle, bu bir doktor olabilir, diyetisyen olabilir, psikolog olabilir, online görüntülü görüşme yapabiliyor. Ve yine kafasındaki soruları sessiz asistanımız Albert'a sorabiliyor. Bunların hepsinin hastalık spesifik olması, o hastalıkla ilgili donanmış olması burada çok büyük bir fark yaratıyor. Doktorlar özelde bir web ekranımız var. Aslında iki muayene arasında evde ne oldu bilgisini Doktor Albert'tan görebiliyor. Hastanın ilacını aldı mı, almadı mı? Herhangi bir atak yaşadı mı? Semptomları neydi? Bunların hepsini doktor bu web ekranına girip hastanın verilerini görüntüleyebiliyor. Hatta mesaj, öneri, hatırlatma paylaşabiliyor. Bizler ilaç şirketleri, sigorta şirketleri ve hastanelerle beraber hastalık spesifik programlar yapıyoruz. Bu programlarda önce doktorları kullanıcı olarak ediniyoruz. Sonrasında doktorlar için birer broşür hazırlıyoruz. Bu broşürlerin üzerinde doktor spesifik QR kodlar yer alıyor. Örneğin bir MS hastası geldi. Hekim bu broşürü MS hastasına veriyor. Diyor ki yani senle 5 dakika çok kısa konuşabildik ama MS hastalığın boyunca sana yardımcı olacak bilgiler, hatırlatıcılar, içeride diyetisyeni, psikoloğu olan bir mobil uygulama var. Bu mobil uygulamayı bu QR kod aracılığıyla indirebilirsin diyor. Ve tamamen ücretsiz. Hasta QR kodu okutuyor ve MS'e özel o dünyaya giriyor. Hepsi aslında aynı mobil uygulamayı kullanıyor ama farklı linklerden indirdikleri için tamamen o hastalığa özelleşmiş bir deneyim yakalıyorlar. Amacımız olabildiğince kişiselleştirilmiş bir deneyim sunmak. Hastalar için tamamen ücretsiz aslında.
Baktığınız zaman sağlık harcamalarının %70'i kronik hastalıklardan dolayı kaynaklanıyor. Sebepleri ve onların tetiklediği diğer hastalıkları düşününce çok büyük bir sağlık harcamasına sebep oluyor. Ve kronik hastalıkların doğru yönetilmesi, hastaların tedavi uyumunun arttırılması, ekstra problemlerin çıkmamasına, hastaların daha az hastaneye yatmasına sebep oluyor. Bu da tabii ki de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun daha az ilaç ödemesi, devletin daha az hastanelere ödeme yapmasına sebep olduğu için aslında kamu için oldukça yararlı. Kronik hastalığın doğru yönetilmesi sonucunda tedavi uyumu artıyor. Böylece hastalar daha az hastaneye gidiyor. Hastanelerdeki yoğunluk azalıyor, maliyetler düşüyor. Hatta sırf bu yüzden bazı ülkeler bugün Almanya, Fransa, Belçika, Amerika gibi ülkelerde dijital sağlık uygulamaları aynı bir ilaç gibi geri ödenmeye başladı. Siz dijital sağlık ürününüzün hastaya olan faydasını kanıtlıyorsunuz klinik çalışmalarla. Sağlık ekonomisi anlamında kamuya olan faydasını kanıtlıyorsunuz. Ve devlet diyor ki ben bu hasta için bu ilacı, bu dijital sağlık ürününü öderim. Çünkü bunun uzun vadede bana faydası var. Aynı bir ilaç gibi doktor reçeteliyor ve devlet bunu sizin adınıza ödüyor. Siz ücretsiz kullanıyorsunuz. Aslında bizi en farklılaştıran noktalardan bir tanesi de Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı bir dijital sağlık ürünü olmamız. Albert hem dijital arşivleme sistemi olarak hem de uzaktan sağlık bilgi sistemi olarak Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı. Bu sayede hem hekimler hem hastalar çok rahat bir şekilde uygulamayı kullanabiliyorlar. Tüm verileri güvenli bir şekilde Türkiye'de tutuluyor. B2B2C iş modelimizin bir avantajı olarak tüm Türkiye'de varız. Türkiye'nin dört bir köşesinde projeler gerçekleştiriyoruz. Cizre'deki bir kişi de Albert'ı kullanabiliyor. İstanbul Bebek'teki bir kişi de Albert'tan yararlanabiliyor. Tamamen ücretsiz olması bu noktada çok büyük bir fark yaratıyor. Genelde nüfusla çok bağlantılı olarak en çok kullanıcımız İstanbul'da. 20'den fazla hastalıkta beraber çalışıyoruz ama özellikle onkoloji, nöroloji ve kardiyoloji alanı bizim odaklandığımız alanlar. İçeride kendi in-house bir medikal ekibimiz var. Onlarla beraber hangi hastalıkların Albert'a daha uygun olduğunu birlikte de keşfediyoruz. İş modelimiz şu şekilde, hastalar tamamen ücretsiz kullanıyor. İlaç şirketleri, sigorta şirketleri ve hastanelerle yaptığımız anlaşmalar dahilinde hasta bazında ücret alıyoruz. 2018'de 150 bin dolarlık bir yatırımla başladık 3 kişi. Şu an 23 kişilik bir ekibimiz var. Şu ana kadar 1,5 milyon dolardan fazla yatırım aldık. En son Sabancı Ventures ve Ak Portföy ile beraber Sabancı Grubu şirketimize ortak oldu. Amacımız tabii ki yurt dışı. 2023 bizim için globalizasyon yılı. İlk adımımızı İngiltere'de NHS ile çalışarak attık. İngiltere'de NHS ile Wolverhampton bölgesinde bir pilot gerçekleştiriyoruz. Sonrasında da Suudi Arabistan'da büyük bir sigorta şirketiyle çalışarak devam ettik. İnşallah bunların sayısını arttıracağız. Bundan dolayı da Seri A yatırımımız bizim gündemimizde. İnşallah 2024'ün ilk aylarında da büyük bir Seri A turu kapatmayı hedefliyoruz. Şu ana kadar 150 binden fazla hastaya ulaştık. Dünyanın en büyük 10 ilaç şirketinin 8 ile beraber çalışıyoruz. Hedefimiz bu MENA bölgesinde, Orta Doğu ve Afrika'yı kapsayan bu MENA bölgesinin kronik hastalık yönetiminde bir numara olmayı hedefliyoruz. Albert'ın doktorlar tarafından reçete edildiği, sadece kurumlar değil devletler tarafından geri ödendiği bir hayalimiz var.
Biz de şu an Pfizer gibi, Sanofi gibi, Roche gibi global büyük ilaç şirketleriyle beraber çalışıyoruz. Girişimcilik için en önemli konulardan bir tanesi bir cesaret. Kesinlikle inandığınız fikrin arkasında durmak çok önemli olduğunu düşünüyorum. İki de disiplinli çalışmak. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Gerçekten hani istediğiniz kadar cesur olun, istediğiniz kadar inanın ama onun arkasında durup onu hayata geçirmek için doğru eforu koymazsanız hiçbir şey gerçek olmuyor. Üçüncüsü de belki sağlık girişimciliği için özellikle kritik olan sabır. Çünkü sağlık girişimciliğinde özellikle pazara çıkış epey zaman alıyor. Doğru sertifikasyonları almak çok zaman alıyor. En başta umudumuzun kırıldığı çok yer oldu. Ama arkasında durduk, sabırla bekledik ve en sonunda insanlara bunu gösterebildik. Tabii ki Covid-19 burada çok bize olumlu etkiledi, onu söylemek lazım. Covid-19 tüm paydaşların ajandasında dijital sağlığı öne çekti. Herkes dijitalleşme, dijital sağlık, uzaktan sağlık kavramlarına çok alıştı. Bu da bizim pazarımızın çok büyümesine sebep oldu. Türkiye'de girişimci olmak hiç kolay değil. Çok avantajlı yanları da var. Evet, bugün Amerika'da doğan bir startup uzun süre Amerika'dan çıkmayı hiç düşünmüyor bile. İç pazarda çok büyük fırsatlar yakalayabiliyor. Özel sağlık sektörü tabii ki orada çok büyük. Veya Avrupa'da, Almanya'da doğan bir startup Fransa'ya ihracat yapmakta hiç zorlanmıyor. Çok hızlı bir şekilde Fransa pazarına geçebiliyor. Ama Türkiye'de gerçekten hani özellikle farklı ülkelere ihracat yapmak, diğer ülkelere açılmak hiç kolay olmuyor. Türkiye'de yaptığınız için bazı şeyler maalesef değerinin daha altında da görülüyor. Ama olsun, bu bizi yıldırmıyor. Tam tersi daha da hırslandırıyor. Albert globalleşmeyle beraber 1 milyon dolar ciro barajını geçerek artık yeni bir seviyeye geçti. İnşallah farklı global işler yaparak, ciromuzu farklı ülkelere yayarak daha global bir şirket olacağız.